Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kötü bir sürprizim var size. <laughs> Gördüğünüz gibi nelerle uğraşıyorum. Bir tane saksım maalesef kedi tarafından yere düşürüldü. Bu balık kasalarındaki saksım. Gördüğünüz gibi her yer, her şey alt üst oldu. Bayağı da yüksekten düştü. Hani altı kullanılmayan bir yerde ama zaten ona dayanarak koymuştum. Kimse girip çıkmıyordu aşağıya. Ama maalesef çiçeklerim mahvoldu tabi. Gördüğünüz gibi bir sürü yaprak yoldum. Sağlamları. Burada da kırılanlar var. Böyle. Gördüğünüz parçalandı. Hep şöyle. Şunun kökünü görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kök yapmış şu çiçek. Resmen istila etmiş saksıyı. Baksanıza. Sırf kök. Bu arada şu güzelliği de göstereyim size. <laughs> Menekşem. Gördüğünüz gibi işte bunu toparlamaya çalışıyorum ama baksanıza, çoğu şey böyle kırık. Kökü olmayan kırılanları buraya koyuyorum. Kökü olanları buraya topluyorum. Şunun çok yaprakları kırılmış. Bunda bir sıkıntı yok. Kamp ateşi bu. Bu da güzel kök yapmış. Plunatam. Yani yapacak bir şey yok tabi. Ama şeye üzüldüm. Yani tam böyle saçılmaya başladılar. Hani böyle gürbüzleştiler. Öyle derler ya. Hani büyüyorlardı, yavruladılar, yavruları çıkacaktı. Tam böyle saksı güzelleşecekti. Böyle oldu. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şuna da bakın ya. Her yerinden yavru vermiş.
Baksanıza. Ne kadar yavrulu ama görüyor musunuz? Bunda hep yaprakları kırılmış. Neyse. Allah daha büyük dert vermesin. Yapacak bir şey yok. İşte kırılınca benim de 2 gündür başım ağrıyor biraz. Aa, benim bu türüm de varmış bak. <laughs> Farkında bile değilim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlarla uğraşacağım, dikeceğim. Bugün dikemem de. Şimdi ayrımlarını yapayım. Ayırdıktan sonra bugün dursunlar. Akşam zaten bugünü don gösteriyor yine gece. Şu ayırayım. Yarın ya da öbürsü günde artık dikimlerini yaparım. Ne yapayım? Ondan sonra da daha don olmaz diye düşünüyorum zaten inşallah. Şimdi baksanıza, ay kamerayı kapatmışım, kusura bakmayın. Yani moralim çok bozuldu ama yapacak bir şey yok. Daha kötü de olabilirdi en azından. Kırılsalar da dökülseler de kurtardım. Yani o kadar da bir şeyim yok. Bunları diktim mi yine. Uf, ne kadar güzel kök yapmış ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın. Nasıl da köklenmiş. Kendinden çok kökü var. <laughs> Çok ilginç. Ya aslında size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu çiçekler var ya böyle söktük söktük daha çok hırpalanıyorlar. Yani bir çiçeği yani diktiğiniz zaman orada durması lazım. Yani orada duracak ki bir daha şey olmasın. Kökleri zarar gelmesin. Diktiğiniz gibi çiçeğin orada uzun süre kalması lazım. En azından bir sene yerinden oynatmamanız lazım ki çiçek güçlensin, kök yapsın. Baksanıza. Pıtırcık sedumlar. Onları da topluyorum. Bunları artık temizleyeceğim. Baksanıza yaprak. Yaprakları da ayrı yatırırım artık.
Yapraktan büyümüş. <laughs> Bronze. Nodulosa. Stahli. <laughs> Bunlar da bir kök yapmadılar ama ölmediler de. Bunları vermikulite koyayım bari. Havartiya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle kısa bir video olsun. İşim çok. Yapacak da bir şey yok. Maalesef. Bu sanırım kaktüs. <laughs> Evet, kaktüs görüyorsunuz. Sedum. Yunansis. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim çok işim var. Bunları ayırayım. Artık yarın ya da öbürsü günde dikerim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.